Kur'an-ı Kerim'de toplam kaç peygamber ismi geçmektedir?
yirmi beş sayayım.
Sayabilir misin?
Adem, İdris, Nuh, Hud, Salih, İbrahim, Lut, İsmail, İshak, Yakup, Yusuf, Eyüp, Şuayb, Musa, Harun, Zülkifli, Davut, Süleyman, İlyas, Elesa, Yunus, Zekeriya, Yahya, İsa, Muhammed. Ben daha çok kendim araştırıyorum ve bakıyorum, ondan dolayı hem biliyorum hem de hafız olacağım için daha çok meraklarım var.
Yaş kaç?
Yaşım on bir.
Maşallah, Allah uzun ömürler versin.
Amin.
Peki beş vakit namazda toplam kaç rekat var?
Aziz Allah sayarım. Yani toplam beş rekat var.
Kaç rekat var?
beş rekat farz kılınmıştır. Sayarım.
Beş vakit namazda toplam kaç rekat?
Ya sabahta iki farz, iki sünnet. Öğlede e, dört dört iki dört sünnet, dört son dört iki son sünnet, dört sünnet. E, akşam namazı ilk önce farz kılınır. E, şey kıyamette şey olacağı için üç rekat farz, iki rekat sünnet olarak buyurulmuştur. Yatsıda da dört dört iki üç dört rekat farz, dört rekat sünnet, iki rekat son sünnet, üç rekat da vitir namazı. Vitir namazının son rekatında kunut duaları okunur ayrıca. Ee, öyle.
Okuyabiliyor musun?
Neyle? Okurum. Allahu Ekber. Allahümme inna nesta'ineke ve nestağfiruke ve nestehdik ve nu'minu bike ve netubu ileyk ve netevekkelu aleyk ve nesni aleyke la ilahe kulluhu neşkuruk ve la nekfuruk ve nahlehu ve neterke ve nefçiruk.
Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen toplam kaç peygamber ismi vardır?
yirmi beş.
Evet. Hatırlayabildiğimiz var mı? İsmi geçen Musa Aleyhisselam doğru, başka?
Ee, Hazreti Musa. Evet, Hazreti İbrahim.
Evet.
Ee, Hazreti Muhammed.
Evet.
Hazreti Davut.
Dört.
O kadar biliyorum.
Kuyuya atılan peygamberimiz vardı.
<laughs> Hazreti Yusuf.
Evet. Onun babası. Biliyor muyuz?
Ya o kadarını çok bilmiyorum.
Yakup Aleyhisselam. İlk peygamberimiz.
Evet, yani Hazreti Adem.
Evet. Gemisi vardı. Tufana çıkmıştı.
Ee,
Hatırlıyor musun?
Hazreti Musa.
Bu Musa Aleyhisselam var. Bir de Nuh'un.
De Hazreti Nuh.
Evet.
Hazreti Harun var.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olsun. Kur'an-ı Kerim'de toplam kaç peygamber ismi geçmektedir?
<laughs>
Kaç olabilir abi?
Vallahi hiç bilmiyorum. doksan dokuz, yüz seksen. Atıyorum yani, ben tam bilgim yoktu.
Evet abi. Sağ ol abi. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyi günler. İyiyim bey. Abim diyoruz ki Kur'an-ı Kerim'de toplam kaç peygamber ismi geçmektedir?
Vallahi bilmiyorum. Bilmiyorum.
Tamamdır abi. Teşekkürler. Sağ ol. Diyoruz ki Kur'an-ı Kerim'de toplam kaç peygamber ismi geçmektedir? Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen toplam kaç peygamber var?
Vallahi yüz yirmi dört bin peygamber diye biliyorum ben. Doğru mu?
Kur'an-ı Kerim'de kaç tane var?
İşte yüz yirmi dört bin peygamber var. Kaç tanesi geçiyor bilmiyorum ben. He.
Kaç tane geçmektedir? Onu
Onu bilmiyorum ama yüz bin peygamber biliyor ama kaç tane geçiyor bilmiyorum ben.
Sağ ol abi.
<laughs>